Keline fokuslandım.
Hazır mıyız? Başlayabilirsiniz Cumhurbaşkanım.
Değerli basın mensupları, kıymetli teşkilat mensuplarımız, aziz milletimiz, sizleri saygıyla selamlıyorum. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört, Saadet Partimizin üçüncü Olağanüstü Kongresi'ne altı gün kala Saadet Partimizin genel merkezinde bu basın toplantısını yapıyorum. İslam dünyasının darmadağınık olduğu, her birerinin savunmasız kaldığı, biçare kaldığı, dokuz aydır ırkçı Siyonizmin Gazze'de soykırım yaptığı, insanlığın gözünün içine baka baka zulmünü artırarak devam ettiği ve hiçbir İslam ülkesinin bunun karşısında hiçbir şey yapamadığı, adeta kılının bile kıpırdamadığı bir dönemde Saadet Partimizin üçüncü Olağanüstü Kongresi'ni gerçekleştireceğiz.
Türkiye'mizin her açıdan tıkandığı, ekonomide, dış politikada, eğitimde, yargıda, sağlıkta, sosyal hayatta ve ahlaki hayatta büyük bir tıkanıklığın ve yozlaşmanın yaşandığı bir zamanda Saadet Partimizin üçüncü olağanüstü kongresini pazar günü gerçekleştireceğiz. Bütün bir İslam dünyasının derlenip toparlanmış bir Türkiye'yi beklediği, Türkiye'nin bütün temel meselelerini kalıcı çözüme kavuşturacak yegane anlayışın, düşüncenin partinin Saadet Partisi olduğunun bilindiği ve her zamankinden daha fazla Saadet Partisi'ne ihtiyacın duyulduğu bir zamanda üçüncü olağanüstü kongremizi gerçekleştireceğiz. Biz Saadet Partimize sahip çıkmak için yirmi yıldır, özellikle son yedi yıldır teşkilat mensuplarımızın her şart altında genel merkezimizin, genel başkanımızın gözünün içine bakarak çabanın, gayretin ve duruşu ortaya koyduğu bir zamanda bu emeğe, bu duruşa sahip çıkmak için Genel Başkanımızın öncülüğünde Saadet Partisi kadroları olarak iki bin on altıdan bugüne kadar Türkiye'mizin birliğine, bütünlüğüne, kardeşliğine, toplumsal uzlaşmaya, kutuplaşmanın ve kamplaşmanın ortadan kalkması için geleceği farklılıklarımızla beraber inşa etme anlayışının devam edebilmesi için bu anlayışa sahip çıkmak için Genel Başkanımızın daha fazla yıpratılmasına imkan ve fırsat vermemek için partimizin birliğini, bütünlüğünü ve kardeşlik iklimini korumak için üçüncü olağanüstü kongrede Saadet Partimizin Genel Başkanlığına aday olduğum, aday Saadet Partisi üçüncü olağanüstü kongresinde Genel Başkanlığa aday olduğumu teşkilat mensuplarımıza, camiamıza ve aziz milletimize ilan ediyor. Bu kararımın partimiz, camiamız ve ülkemiz için hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyor. Sizleri ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Lidere itaat şerefimizdir. Lidere itaat şerefimizdir. Lidere itaat şerefimizdir.
Bilge Başkan, Temel Başkan! Bilge Başkan, Temel Başkan! Bilge Başkan, Temel Başkan!